Ülkemizde de dünyada da bazı noktalarda hububat siloları yakıldı.
Evet.
Ormanlar yine yandı. Hawaii'de çok enteresan, sorgulanmaya değer bir yangın çıktı.
Evet.
Bunların tesadüf olduğunu düşünüyor musunuz?
Tesadüf olduğunu düşünmüyorum. Bunları da yazdım. Siz Starlink uydularını gökyüzünün işgaline izin verirseniz herkes bakıyor. Konuşmuştuk bunu da. Üstümüzden geçiyor, alkışlıyorlar. Bütün operasyon Starlink uyduları üzerinden yapılıyor. Ve hepsi lazerdir. Şu an dünyadaki bütün orman yangınları, bütün hububat siloları, buğday tarlaları, ekmek fabrikalarını yakıyorlar. Kim yakıyor? Elon Musk kontrolünde yakıyor. Elon Musk kahraman, özgürlük savaşçısı. Elon Musk'ın Starlink uydularıyla yakıyor. Amazon'un da uyduları var, Çin'in de uyduları var. Ama şu an siz ağzınız açık, halk için söylüyorum, ülkeyi yönetenler için söylüyorum. Ağzınız açık uydulara bakıyor. O uydular yakıyor. Hawaii yakmalarının nedeni küresel yeni sistematiğe karşı durdular. Diyor ki sen küresel sistematiğe karşı mı duracaksın? Yakar. Dümdüz eder. Orada yine kendi villaları yapmadı. Ve artık şunu diyorlar. Ağaç içinden yanıyor. Oradaki evi yakmıyor. Şimdi bakın ya bütün insanlık alemiyle alay ediliyor.
Her şey gözümüzün önünde oluyor hocam.
O zaman şunu soralım biz. Bu kadar görünmez bir şey mi bu Allah aşkına?
Bence görünür.
Halk görüyor. Halk şunu görüyor. Hocam nasıl diyor? Bana raporlar gönderiyor. Dünyanın her yerinde. Nasıl bu olur? Diyor lazerlerle çekildi. Kaldırıyor. Şu an bütün sosyal medyadaki lazerlerle görüntüler kaldırılıyor. Aynı pandemide olduğu gibi. Yani şu an dünyadaki bir gıda kıtlığı için komut verdiler.
Kabullerinizi değiştireceksiniz. Çünkü 100 yıllık değişimler geliyor.
Bütün operasyon Starlink uyduları üzerinden yapılıyor. Ve hepsi lazerdir. Bütün orman yangınları, bütün hububat siloları, buğday tarlaları, ekmek fabrikalarını yakıyorlar. Kim yakıyor? Sen küresel sistematiğe karşı mı duracaksın? Yakar.
Neden cenneti kaybetme riskiyle karşı karşıyayız?
Eyvallah. Toprak bedeninden nur bedenine geçmesi gerekiyor ki cennete girebilsin. Efendim dediniz, kapattınız, belli frekans veriyorlar. Hafızanız silinmiştir dedi. Cep telefonlarının içinde sensör koydular artık. Sensörleri her dakika aktif edebilirler ve çocuklar aynı anda o gördükleri görüntünün dışında 5 görüntü daha var o görüntünün içinde. Ergenlikten önce cep telefonu vermeniz budur, cinayettir. Tek dünya düzeni şeytanın düzenidir ya. Düşünce cennette yoktu. Cenab-ı Allah ruhunu üflediği zaman nur bedenlerimizi inşa ediyoruz. Ve o nur bedenlerimizin içine gireceğiz cennette.
Bizi eve kapatabilirler mi yine hocam?
Kapatacaklar.
Dünya bitecek diyor. İki seçenek var. Ya cennet ya cehennem.
Evet. Ayakta kalacağız, kıyam edeceğiz ve diyeceğiz ki